Evimizin yeni hali.
Hold me close and hold me fast. This magic spell you cast. This is La Vie en Rose. When you kiss me, heaven sighs, and though I close my eyes, I see La Vie en Rose. When you press me to your heart, I'm in a world apart, a world where roses bloom. And when you speak, angels sing from every day would seem to turn into love song. Give you. And when you speak, angels.
Herkese merhaba. Bugün evimizin farklı bir köşesinde oturuyorum. Karşımda bizim e, giriş kapımız var. Yerde artık halımız var. E, bunlarla ilgili bir video çekeceğim. Evimizin şeklini değiştirmeye karar verdik. Çünkü bu ev oldukça büyük bir apartman dairesi gibi. Basement aslında. Bir yatak odamız var. Daha önce görmüştünüz. E, burada yemek masamız vardı ve burada salonumuz vardı Uygar'ın masasıyla birlikte. Ancak şuna karar verdik. Ev gerçekten çok büyük ve biz bu evi efektif bir şekilde kullanamıyoruz. Zaten ilk taşındığımızda sadece böyle temel şeyleri, temel eşyalarımızı aldık. İşte yatak, kıyafet dolabı, koltuk vesaire. dokuz ay oldu eve taşınalı ve artık hani düzenlenmeye ihtiyacı vardı. Ve bundan dolayı şöyle bir küçük renovasyon yaptık evde. Neyse hadi videoya başlayalım. Bizim çıkış noktamız artık Uygar da full time evden çalıştığı için doğal olarak iyi bir masaya e, ihtiyacı var. E, ve işte büyük bir masaya ihtiyacı var. Çünkü önceki masa ev sahibinin masasıydı. Birazcık dardı, işte yüksek değildi yeteri kadar vesaire birkaç tane problemi vardı. Ama işte hani ilk taşındığımızda dediğim gibi sadece temel gereksinimlerimizi, temel ihtiyaçlarımızı aldığımız için de yapabileceğimiz bir şey yoktu. Burada kapıyı açacağım. Nice, yağmur da yağıyor. Ya, video çekmek için çok güzel bir gün. Bundan dolayı işte Uygar'a bir masa alacaktık. Daha sonra ben de bütün ders çalışmalarımın hepsini bu bar sandalyelerinde yapıyordum. Veya işte mutfağa koyduğumuz o kahverengi masada yapıyordum. İkisi de maalesef ders çalışmak için çok konforlu alanlar değil. Ondan dolayı zaten ya yatağa geçiyordum çalışmaya ya da yatakta ders çalışmayı severim zaten. Ya da işte koltukta ders çalışıyordum. Video düzenlerken de aynı şekilde ya te- çoğunlukla tezgahta <laughs> düzenliyordum. Bu bar sandalyesinin olduğu, olduğu tezgahta. Ya da um, koltukta böyle hafif uzanarak falan video düzenliyordum. Hani çok ciddi bir ortam olmadan yapıyordum. Şimdi artık benim de burada bir masam var. Uygar'ın da orada bir masası var. Bundan dolayı birazcık daha Çalışma alanlarımızı konforlu hale getirdik. Uygar'ın masasını aslında farklı bir şekilde koymak istiyorduk ama maalesef bu evin bir kapısı var ve o kapı bizim çamaşırlarımızı yıkamak için yukarı çıkıp aşağı indiğimiz bir kapı. Yani evin diğer kısmıyla bağlantı kapısı, ondan dolayı orayı kapatamadık. Çünkü kış geliyor, kışın dışarıdan gidip çamaşır yıkamak çok mantıklı değil. Böylece o kapıyı kapatmamak için Uygar'ın masasını bu şekilde koyduk. Aynı zamanda dışarıdaki ışığı da en iyi şekilde kullanmak için salonumuzu buraya kurduk ve masaların bir kısmı, ikisinin de bir kısmı hep bu tarafa bakıyor. Yani kapının olduğu tarafa veya pencerenin olduğu tarafa. Salonu buraya taşımak daha önce benim aklımda olan bir şeydi ama burası fayans. Ahşap malzeme kullanmadıkları için birazcık çekiniyordum çünkü fayans zaten bir, bir tık daha soğuk oluyor. Bir de basement olduğumuz için çok daha soğuk olur mu acaba diye çekiniyorduk ama bunu da yere halı alarak çözmüş olduk aslında. Ben halı çok seviyorum. Bir evi bence yuvaya çeviren çok önemli bir etmen gibi geliyor bana. Hani koltuğun önünde küçük bir halı olacak ve işte ayakların o yumuşak halıya basacak. Böyle dokunurken de çok hoşuma gidiyor. <laughs> Ayaklarım basarken de çok hoşuma gidiyor. Ankara'daki evimizde olan halıya benzer bir halı bulduk. Ikea'dan yine. Küçük bir halı aslında. Ama zaten çok büyük bir alan yok burada. Hani bu halı da tam buraya aslında oturdu. Burada ayna var burada, onun için aynadan da e, halıya bakıyorum. En büyük sıkıntılarımızdan birisi de basement olduğu için bu ev, bu e, alanda çok fazla priz yok. Sadece mutfakta bir tık daha fazla priz var diyebiliriz. Ama e, çalışma alanlarımızda sadece benim tarafımda priz var, Uygar'ın tarafında yok. Yatak odasında sadece bir priz var. Onun dışında bu tarafta bu aynanın olduğu, yani hani salonun öbür yarısında hiç priz yok. Ve televizyonu koyduğumuz yerde de hiç priz yok. Aslında eğer ki hani istense bir elektrikçi çağrılsa bir priz koymak buraya çok zor olmaz. Ama bu birazcık ek masraf oluyor ve biz kendimiz zaten ev sahibi değiliz. Onun için biz yapamıyoruz. Ev sahibine söylesek de iş çok uzayacak gibi geldi bize. Onun için biz kendimiz bir çözüm bulduk. Uzun bir uzatma kablosu aldım. Buzdolabının arkasında ikili bir priz var ve onun altına, ikili prizin altına bir e, bizim fişimizi taktık. Uzatma kablosunun prizini ta televizyonun arkasına kadar getirdim ve bu duvara sabit e, sabitlediğiniz bir şey oluyor ve ondan sonra onun içine kabloları geçiriyordunuz ya, ne, ne deniyordu hatırlamıyorum. Neyse, onlardan aldık yapışkanlısından. E, böylece yerlerde böyle kablolar olmuyor. Bir üçlü prizimiz oldu bu tarafta da. Bu çok iyi oldu aslında çünkü elektrik süpürgeyi kullanırken de benim çok işime yarıyor buradaki priz. Aynı zamanda sobayı çok güzel bir yere konumlandırdık. Böylece evin her yeri çok iyi ısınıyor. Burada sobadan çok memnunuz. Salon için aldığımız tek şey aslında halıydı. Böyle çok büyük bir değişiklik yapmadık. İleride belki biraz bir dokuz ay sonra daha muhtemelen buraya bir küçük zigon Değil bence. Zigon'dan bir tık daha yüksek bir şey alırız. Bu tekli masalar oluyor ya, böyle tam kenara koyuyorsun. Çünkü ikimiz de, ben de Uygar da aslında televizyon izleyerek yemek yemeyi çok seviyoruz. Ondan dolayı buraya ya da ya da şuraya ya da iki tarafa da küçük masalar ya da işte bir tık daha yüksek masalar almayı düşünüyoruz. Ve şuraya bir tane tek koltuk alabiliriz. Bir armchair. Aynı zamanda belki Uygar'ın masasının bittiği noktaya da bir kitaplık alabiliriz. En önemli değişikliklerden bir tanesi de bu aynalı dolabın içi çok dağınıktı ve oraya herhangi bir raf koymamışlar ya da biz daha önce bir raf falan almadık, bir dolap almadık. Bundan dolayı da ayakkabılar çok dağınık görünüyordu. İşte bir kutu vardı, resimlerimi çizdiğim resimleri, hani asmak istemediğim resimleri oraya koyuyordum. İşte gazeteler vardı vesaire. Yani çok dağınık bir alandı. Oraya ayakkabılık bulduk. Onlardan üç tane aldık ve üst üste koyduk. Böylece bütün ayakkabılar çok düzenli bir şekilde orada duruyor. Aynı zamanda televizyonu buraya koyduğumuz için buradaki iki tane beyaz ayakkabılığı, bu açılıp kapanabilen ayakkabılığın bir tanesini de bu köşeye koymuş olduk. Onun üzeri de aslında bir raf oldu bizim için. Orada da işte bu mesela soda alıyoruz. Bütün sodaları dolapta stoklayamazsın doğal olarak. Hani bir tanesi oradaysa iki tanesi burada. İşte büyük bir un paketi alıyoruz. Un paketi orada. Yulaf çok fazla almıştık. Yulaf orada duruyor vesaire. Orası güzel bir raf oldu. Yani şu dolabın şu kısmı gerçekten çok güzel düzenlendi. Çok içime sindi. Temizliği vesaire de çok daha kolay oluyor. Ee, Artı buranın yukarısında tek bir raf var. Çok güzel, geniş, derin bir raf ve yüksek bir raf. Oraya da aslında şey almak istiyorum. O da artık hani bir de ileride. Düzenleyici kutular alıp içine işte, çünkü bereler, şapkalar, atkılar, bir sürü şey var. İşte bu tarafta da güneş kremleri, bir, <laughs> bir sürü giderken alacağın her şey orada duruyor. Birkaç ay sonra alırız. O kadar acelesi yok onların. Bu arada videoların izlenmesini takip ediyorum ve gerçekten son birkaç videonun izlenmesinden çok mutluyum, çok memnunum. İzleyen herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Çok mutlu oluyorum her gördüğümde. Yorum yapan kişiler oluyor. Yorumlar çok tatlı. Ne kadar çok yorum yaparsanız ben onları okurken o kadar çok mutlu oluyorum. Onun için lütfen eğer hani aklınıza herhangi bir şey varsa, videoyu beğendiyseniz videoyu beğendim falan yazmanız yeterli. O bile çok mutlu ediyor beni. Bu videoyu da izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Evimizin yeni şekliyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Onu da bana yazarsanız çok sevinirim. Siz olsaydınız ne eklerdiniz bana? Onu da aşağı yazarsanız belki onu değerlendiririz. Bahsetmek istediğim her şeyden bahsettim. Sonraki videolardan haberdar olabilmek için kanalıma şuradan abone olabilirsiniz. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.